Simide yapılan zam iştahları kaçırmış, tepkilere neden olmuştu. Ticaret Bakanlığı devreye girdi, beş liralık zam kararından vazgeçildi. Peki simide zam ne zaman ertelendi? Yanıtı haberimizde.
Çok tepki gösteren de oldu, normal karşılayan da oldu.
Simit, zenginin de fakirin de vazgeçemediği sokak lezzeti. Yine zamla gündeme geldi. Fiyatı beş lira daha arttı, yirmi lira oldu.
Her gün yiyoruz, biz de seviyoruz.
Hemen hemen her gün tükettiğimiz bir ürün.
Zammın ardından Ticaret Bakanlığı'na şikayet yağdı. Esnaf odalarıyla yapılan görüşme sonrası zam geri alındı, ileri bir tarihe ertelendi.
Ankara'da dün yapılan açıklamayla birlikte simit yirmi liraya yükselmiş, karar tepkilere neden olmuştu. Ticaret Bakanlığı'na binlerce şikayetin gittiği zam kararının ardından esnaf odalarından geri adım geldi.
Bence normal fiyatın artması diye düşünüyorum.
Bakanlığın devreye girmesiyle Ankara, İstanbul, İzmir ve Bursa'da simidi yirmi liraya çıkaran zam iki bin yirmi altı yılbaşına ertelendi.
Yani simit bir süre daha on beş liradan satılacak. O tarih geldiğinde yapılacak zam oranı ise şimdiden merak konusu.